Piyasa hattında kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bu kez yaşanan felaketin etkilerini konuşmaya devam ediyoruz. Depremin enerjide üretim maliyetlerini ne kadarlık bir artırım boyutuna ulaştı? Tüm bu ayrıntılarıyla da kendisiyle de konuşuyor olacağız. Hemen GAMA Enerji'ye gidiyoruz ve CEO'su Tamer Çalışır bizlerle birlikte. Tamer Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Pelin Hanım.
Evet, yaşanan bir felaket ve bu felaketin yaralarını sarmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla bu kez ise üretim tarafına olan etkilerini de değerlendirmeye başladık. Size de sormak istiyorum, enerjideki üretim maliyetlerine olan etkisi ne oldu?
Öncelikle bütün kayıplarımız için ülkemize başsağlığı ve yaralılara da acil şifalar dilemek istiyorum. Tabii ki böyle dün yakın zamanda da hissettiğimiz artçılarıyla beraber depremlerden sonra enerji tarafında da gerek üretimde gerekse tüketimde farklı durumlar söz konusu oldu. Üretimde özellikle tesislerin devreden çıkışıyla beraber tüketimin de düşmesiyle bir dengelenme sonrasında da yerine gelme sağlandı. Enerji fiyatlarına bakıldığı zaman şu anda arz ve talep arasında daha önceki haftalara göre %8'lik bir düşüş olduğunu görüyoruz. Halihazırda kış aylarının geçiş dönemi olması, hava sıcaklıklarının kış aylarında farklı seyrediyor olması, yağışların çok olmamasından dolayı fazla bir enerjide fiyatlarda oynama görülmedi. Şubat aylarında daha önce soğuk geçen dönemlerde özellikle yüksek fiyatları daha fazla görüyorduk. En azından şu anki durumda bu yüksek fiyatları arz ve talebin kesişme noktasıyla ilgili çok büyük talepten olmamasından dolayı bir sıkıntı yaşamıyoruz. Deprem sonrasında ancak halihazırda 4000 megawattlık bir enerji üretimi daha devreye girebilmiş değil. EPİAŞ'ın sayfalarından gerekse de bakanlığın açıklamalarından özellikle Afşin Elbistan Santralı'nın devre dışı olması ve bir kömür santralının daha devre dışı olması nedeniyle termik bazda üretimlerin azaldığını gördük. Aynı şekilde hidroelektrik santrallerinin üretimlerinin de düşmesi nedeniyle şu anda enerji daha fazla yenilenebilir ve doğalgaz bazlı santrallardan kaynaklanıyor karşılanıyor durumda. Doğalgaz tarafında da belli bir fiyatlarda düşüş yaşandığı için büyük bir ihtimalle yeni ayla birlikte olabilecek bir düşüşle birlikte de fiyatlarda çok büyük bir negatiflik yaşamadan önümüzdeki dönemi de geçireceğimizi biz öngörüyoruz.
Peki, şimdi fiyatlarda bir düşüş yaşandığı için dediniz. Özellikle bunun bu anlamda dengeye oturduğundan bahsedebilir miyiz? Yoksa bu düşüş geçici süreli mi olacaktır? Ne dersiniz, orta ve uzun vadeye dair beklentiler ve buradaki belki de riskler ne olabilir? Biraz tartışmak gerekiyor.
Tabii ki esasında biliyorsunuz bu fiyatlar doğalgaz fiyatları veya kömür fiyatları uluslararası piyasalarda gerçekleşen ticaretlerin sonucu ve burada savaş, alınan kararlar ya da gerginliklerin hepsi fiyatları farklı yönde yukarı doğru hareket ettiriyor. Diğer bir unsur da ülkemizde olduğu gibi Avrupa'da da özellikle kış aylarının çok sert geçmiyor olması, depoların geçen seneye göre iki kat dolu, aynı zamanda da tüketimin bir o kadar düşük olması sebebiyle talep tarafı düşmüş durumda. Tabii bu talep tarafındaki düşüşün aynı şekilde devam etmesi veya bundan sonra alınacak tedbirlerle beraber ne noktada olacağı, kalacağı tam belirli olmadığı için bu sorunuzu tam olarak hani şu şekilde hareket edecek piyasa demek şu an için çok erken bir beklenti.
Ama olası riskler bağlamında da mesela şu anda dediniz ki olan aslında aksaklığı da yenilenebilir enerji tarafından da karşılanıyor dediniz. Bu çok önemli bir nokta ki dönüşüm aşamasındaydık. Dolayısıyla burada nasıl bir yol kat ettik bunu sormak istiyorum.
Evet.
Yeterli miyiz? Ne kadarlık bir yolumuz daha var? Potansiyelimiz nedir?
Şöyle söyleyeyim, esasında bu Avrupa ile biraz da benzer bir durumda. Avrupa'da yaklaşık uzun yıllardır ilk defa yenilenebilir enerji yatırımları, petrol ve petrol ürünü yatırımları geçti. 494 milyon dolarla esasında 2022'de geçti ve bundan sonrasında da alınan kararlarla beraber daha da hızlı devam edecek. Bu aynı şekilde ülkemizde de geçerli. Uzun yıllardır uygulanmakta olan yenilenebilir enerji dönüşümüyle ilgili planlar esasında gerek Türkiye'deki bazı dengeler gerekse de çevre dengeler ki bunu finansal olarak söylemek istiyorum. İki haneli çıkan finansman maliyetleri ve diğer unsurlarla beraber tam olarak istediğimiz noktaya gelemedik. Ama Türkiye'de önemli adımlar atıldı. YEKA'ların yapılmış olması önemli ama bunların hayata geçirilmesiyle ilgili yaşadığımız sıkıntılar esasında yolda bizi en çok sekteye vurduran unsurlar. 2021 ve 22 yılında beklentimizin neredeyse %50'si kadarın yenilenebilir enerji kaynaklarının devreye girmesini sağlayabildik. 2035 planlarına bakıldığı zaman 127 gigawattlık kurulu gücün ulaşılması hedefleniyor. Bu da her yıl neredeyse 10 gigawattlık yenilenebilir enerji kapasitesinin devreye girmesi anlamına geliyor. Türkiye bununla ilgili önemli adımlar attı. Özellikle zaten bu karbon kredisi, onu da eminim ki son dünkü haberlerde siz de belirtmiştiniz. 100 euronun üzerine çıkmasıyla beraber bu yenilenebilir enerji dönüşümünde bizim daha da fazla ağırlık vermemizi gerektiren bir unsur haline geldi. Türkiye'de yapılan çalışmalarda özellikle bu depolama ile beraber depolamaya, bataryaya ek olarak verilecek özellikle rüzgar ve güneş lisansları tabii önemli bir iştah açıcı oldu. Ama uygulamaya geçmesiyle ilgili bunu destekleyen teknik altyapı ve aynı zamanda hukuki altyapının da bir an evvel yetişiyor olması lazım. Üzerinde çalışılıyor. Ancak diğer taraftan da talebin biraz evvel de bahsettiğimiz gibi arttığı noktaların karşılanmasında daha hızlı adımlar atmamız gerekecek. 2023 bu karbon uyumu da Avrupa Birliği tarafında 1 Ekim'de devreye girecek konu da bizler için hızlandırıcı bir etken olacaktır.
Evet, şimdi aslında ben burada ortalamaları da sormak istiyorum. Yani dünya ortalaması, belki OECD ortalaması. Biraz bu ortalamalara da değinecek olursak, yani en azından başarı sıralandırmamız anlamında bence önemli bir yeri de olacaktır. Yani evet, atılan adımlar, firmaların bu anlamda gerçekten isteklerinin büyük olduğu atılımları, büyük atılımları da var. Dolayısıyla görüşünüzü merak ediyorum. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Açıkça şöyle söylemek gerekirse Türkiye ve Türk insanı olarak her zaman müteşebbis ve bir o kadar da konulara hızlı adapte olabilen bir yapıya sahibiz.
Hı hı.
Önümüzde bazı zorluklar var bunların uygulanması ile ilgili ama depolama ile ilgili yapılan başvurularda en azından bir boyut söyleyerek dünyada ve Türkiye'de nasıl bir hizalanma yaptığımızı anlatabilirim. Biliyorsunuz daha önce rüzgar tarafında 2005 yılında toplanan, açılan, sonrasında 2011 yılında ihaleyle dağıtılan 77 bin megawatt başvurudan 5 bin megawattı devreye alınarak YEKDEM mekanizmasıyla hayata geçmişti. Bu batarya sistemleriyle ilgili mevzuat ilk çıktıktan ve başvurular yapılmaya başlandıktan sonra Türkiye'deki yatırımcılar EPDK'dan aldığımız resmi olmayan verilere göre yaklaşık 200 bin megawattlık, 200 gigawattlık batarya ve bataryaya bağlı yenilenebilir enerji üretim sistemleri için başvuru yapıldı. Bunların içinde mükerrerler de var, yapılacaklar veya yapılamayacaklar da var. Bunları da biliyoruz ancak en azından iştahı görmek anlamında çok önemli bir değer. Nedir bu değer? Dünyada şu anda kurulu güç neredeyse 165 gigawattlarda. Yani dünyadaki kurulu gücün neredeyse tamamı kadar bir başvuru yapabilecek bir iştah var. Bununla beraber sadece bu bataryayı yapmak değil, bu batarya sistemlerini Türkiye'de belki üretmeyle ilgili de yeni girişimler yapılıyor. O yüzden Türkiye'nin hızlı attığı bu adımları bir an evvel kanunlarla veya mevzuatlarla, kanun demeyeyim de mevzuatlarla ve alınacak tedbirlerle doğru bir şekilde hayata geçirmemiz lazım. Çünkü sadece batarya sistemi değil, aynı zamanda yerinde kurulu üretimleri de doğru planlayarak hem sistemin doğru enerji akışını sağlamak hem de sürekliliğini sağlamak en büyük hedefimiz olacak. Şunu unutmamak lazım ki kurulu güç veya batarya gücü sürekli güç anlamında değil, bir saat için verebilecekleri güç anlamına geldiğinden dolayı da bu tamamen enerjinin ikamesi olarak bakılmamalı, enerjinin sürdürülebilir kılması için alınması gereken en önemli tedbirlerden birisi olarak değerlendirilmesi gerekiyor.
Ki en önemli maddesini de bahsettiniz, sürdürülebilir olması dediniz, belki de temel hedef bu. Şimdi elektrik enerjisindeki görünüme de geçmek istiyorum. Yani kaynak dağılımı bu anlamda nasıl, ne dersiniz, ayrıntılarında neler vardır?
Şöyle, kaynak dağılımında şu anda Ocak sonu itibariyle yaklaşık 104 gigawattlar civarında bir kurulu güce ulaştık. Bunun hala hazırda %25'i doğal gaz kaynakları, %50'ye yakında yenilenebilir enerji kaynakları, rüzgar, güneş ve hidroelektrik, jeotermal, biyokütleyi de saydığımız zaman 50 gigawattın üzerine çıkmış olmak güzel bir yaklaşım. 2035'te bunu 127'ye çıkarmaya, hatta daha da üstüne gitmeyi hedefliyoruz. Neden bu önemli? Tabii ki doğalgaz veya dışa bağımlı kaynaklardan yapılan enerji üretimi yerine yerinde yapılacak ve en azından sistemin içinde çevreye minimum zararla sürdürülebilir yapılacak enerji üretimi hem birincil kaynağa ödenen bedel hem de karbon vergileri gibi tamamlayıcı unsurlardan görülecek, ülke olarak görülebilecek zararları bertaraf etme adına çok önemli bir unsur. Geleceğe nasıl bunu bırakacağımız finansal, çevre ve insan boyutlarını da bir araya getirdiğimiz zaman bunun doğru planlanması gerekiyor. Bir anda tek bir kanala ve tek bir noktaya aşırı hücum edilmesinin bugüne kadar farklı zararlarını gördük. Özellikle bu doğalgaz kriziyle beraber çok güvenilir dediğimiz kaynakların bile esasında sürdürülebilirlik anlamında risk unsuru olabildiğini gördük. O yüzden özellikle güneş başta olmak üzere rüzgar enerjisi ve yenilenebilir enerjide yatırımları hızlandırmamız, kapasite artışları, hibrit santrallar ve yeni yatırımlarla, verimli santrallarla beraber bunu arttırmamız gerekiyor.
Türkiye'nin potansiyel yenilenebilir enerji bağlamında ilk sırayı ne oluşturuyor?
Açıkça söylemek gerekirse teknolojiler sürekli değişiyor. En son 700'lü rakamlara ulaşan güneşte panel boyutlarıyla beraber neredeyse %50 kapasite artışına ulaştık. Rüzgarda keza 10 megawattlık kara veya 15 megawattlık deniz üstü sistemleri var. Tabii bir kurulu sistemlerin geliştirilmesi ve yer değiştirilmesi önemli. İkincisi de güneşin doğru adapte edilmesi. Biraz evvel de altını çizmeye çalışmıştım. Her bulduğumuz yere güneş yapmak değil, etkili şekilde bölgeselliği de dikkate alarak hem verimlisini kullanmak hem de etkinliğini ortaya koymak çok önemli. Türkiye'de özellikle güneşte ve rüzgarda ciddi potansiyeller var. Deniz üstü yapılacak rüzgarla ilgili ciddi potansiyeller var. Bunların değerlendirildiğinde açıkçası ilk başta ön plana çıkan biraz güneş gibi görünse de diğer kaynakların veya daha küçük türbinlerin büyükleriyle ve verimleriyle değiştirilmesiyle rüzgar da burada takip edici olacaktır. Jeotermal ve biyokütleyi de unutmamak gerekiyor tabii ki ama boyut olarak bakıldığında ağırlığı güneş ve rüzgar alacaktır diye düşünüyorum.
Evet, şimdi doğalgaz maliyeti ve doğalgaz krizini yaşadığımız dönemleri de geride bıraktık. Her anda gelebilir. Yani şu an sadece burada belki de duraksama, belki de şu an bir dengeye oturma çabasında olsa da Gelmeyeceği anlamına gelmiyor.
Doğrudur.
Dolayısıyla doğalgaz maliyetinin artması sonrasında özellikle hidroelektriğin payının son bir aydaki artan yağışlarla birlikte artabileceğini söyleyebilir miyiz? Yoksa bu ifade çok net bir ifade olmaz mı?
Şimdi dönemsellik olarak bakıldığı zaman hidroelektrik üretiminin artması zaten beklenen bir seviye. Ancak özellikle geçtiğimiz Kasım ayından Şubat ayına kadar bazı aylarda 4, bazı aylarda 10 derece üzerinde mevsim ortalamalarının üzerinde gerçekleşen sıcaklıklar uzun dönemli su gelirlerini ciddi anlamda riske atacak unsurlar. Bizlerin de hidroelektrik santrallerimiz var. Özellikle nehir tipi ve göl tipilerde beklenenin çok altında bir seviyedeyiz. Türkiye'nin geri kalan Enerji Üreticileri Derneği ile beraber yaptığımız çalışmalarda da seviyelerin olması gereken seviyelerin altında olduğunu görüyoruz. Bu dönem için hidroelektrik üretiminin artması zaten genel bir beklenti ve gerçekleşecek bir şey, bir durum. Ancak sonrasında yaz döneminde daha fazla doğalgaz ve daha fazla termik santrallerin ihtiyacı duyulacağını açıkçası biz öngörüyoruz. Bu anlamda da gerek bakımlar olsun, gerekse tedbirler olsun bütün çalışmaları hem üreticiler bazında hem de kurumlar bazında yapmak için çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Şimdi biraz GAMA Enerji'nin de aslında burada enerji yatırımları ile birlikte de değerlendirecek olursak bu bağlamda yenilenebilir enerji yatırımları konusuna biraz ağırlık verecek olursak ne dersiniz Tamer Bey? Sizin orta ve uzun vadeli hedefleriniz nelerdir? Şu anda yapmakta olduğunuz projeleriniz nelerdir?
Teşekkürler. Bu konuya geçerken esasında şunu da aktarmakta fayda var. Biraz evvel de bahsediyorduk.
Hı hı.
Bu doğalgazdaki fiyat nasıl bir değişkenlik sergiliyor, ona iyi bakmamız lazım ki geleceğe yapacağımız planlarda da bunu alacağımız kararlarda tekrar değerlendirelim. Geçtiğimiz sene içinde 1000 S metreküp fiyatı dolar bazında TTF Hollanda bazlı transfer borsası fiyatı yaklaşık 3500 dolarlara kadar çıktı. Bugün bu rakam yaklaşık 550 dolarlar civarına kadar gerilemiş durumda. Geçtiğimiz dönemlerde 150-200 dolarları da gördüğümüz bir mertebeden bahsediyoruz. Burada en riskli olan şey ucuz enerjiye bağımlı veya ona güvenir şekilde hareket ediyor olmak. Her zaman bir A, B, C kadar risk planlarında da bunu dikkate almamız lazım. Tabii bu nereden geçiyor?
Özellikle doğalgaz konusunda değil mi? Yani bu anlamda.
Doğalgaz konusunda, ithal kömür konusunda da aynı şey geçerli.
Hı hı.
Yaklaşık 11.000 megawatt ithal kömür santralı kuruldu gücümüz var.
Hı hı.
Orada da fiyatlar bir anda 10 katına kadar çıkabildi. Navlun bulunamadı, taşıyıcı bulunamadı ya da limanlara yanaşılamadı. Bazen malı buluyorsunuz, getiremiyorsunuz ya da mala dokunabiliyorsunuz ama onu yakamıyorsunuz. Bu da önemli riskler arasında yer alıyor. Şimdi bu perspektifte bakıldığı zaman GAMA Enerji'nin uzun dönemli beklentileri, GAMA Holding, Tenaga Malezyalı şirket ve diğer tarafta IFC ortağı olan bir üçlü yapıda üç şirketin de en büyük bizden beklentisi artık yenilenebilir enerji alanında Türkiye ve çevre ülkelerde genişleyerek, büyüyerek net zero hedefinde gerek ortakların gerekse bizim şirket olarak beklentilerimizi karşılanması. Şu anda 1100 megawatt kurulu gücüyle 1117 megawatt kurulu güçle Türkiye'de hizmet veriyoruz. Ürdün'de su taşıma projesi yapıyoruz Yap İşlet Devret. Ama bütün bu yaptığımız projelerde gerek rüzgar, gerek hidro, gerek doğalgaz, gerekse su taşıma projesinde hibrit santralleri devreye alınarak bir an evvel iç tüketim başta olmak üzere enerji güvenliğinde arz güvenliğini sağlayacak güneş başta olmak üzere yenilenebilir kaynakların kapasitesini arttırmayı hedefliyoruz. Bununla beraber mevzuatta imkan verilen büyüme potansiyelleriyle beraber de 3 tane santralımızda birer tane türbin ekleme ile ilgili çalışmalarda izin aşamasında başvurularımızı devam ettiriyoruz. Kırıkkale'de büyük bir çaplı hibrit projesi yapacağız. Kırıkkale'deki santralımız 870 megawatt'a çıktı. Bunun son kabulleri de yapılmak üzere. Bununla beraber 100 megawatt'a kadar eğer hibrit de gerçekleştirdiğimizde bizim kısa vadede özellikle diğer paydaşlarıyla beraber yapacağımız çalışmalarda yenilenebilir enerji kapasitemizi 870 megawatt kurulu gücümüzün neredeyse yarısına ulaştırmayı düşünüyoruz. Sonrasında da oluşabilecek finansal ortamın pozitifliğiyle beraber yeni yatırımları başta batarya sistemleri olmak üzere yeni rüzgar ve yeni güneş projeleriyle hem ülkemizde hem de çevre ülkelerde değerlendirmek istiyoruz ki burada Ürdün'deki güneşle ilgili de yaptığımız çalışmalara dikkate aldığımızda biraz daha güneşe ağırlık verdiğimizi beyan edebilirim.
Çok teşekkür ediyorum Tamer Çalışır, aktardıklarınız için, değerlendirmeleriniz için diyoruz GAMA Enerji CEO'su Tamer Çalışır ile birlikte. Özellikle deprem sonrası enerji üretim maliyetleri üzerine konuştuk ve yenilenebilir enerji kaynakları üzerinde nasıl potansiyeller var, hangi yatırımlar öne çıkıyor, tüm bu ayrıntıları değerlendirmiş olduk.